Pilim bitti çocuklar. Telefonum kapandı. 10 kişi kalmış. Gerisi düşmüş. Neyse diğer tarafa. Asel öbür tarafa git. <laughs> Telefonumun pili bitmişti. Buradan açtıydım ama orada 10 kişi var. Şimdi ben burayı kapatıyorum. Sen oraya gel hadi. Ben hala varım. Bu taraftasın. Ben burayı açtım. Orada 10 kişi var. Hepsi düşmemiş. O tarafa geç, burayı kapatıyorum, tamam mı? Hadi. Şimdi bunu kapatınca bulursun sen beni. Hadi kapatıyorum.